Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Cruyff'le çok fazla iyi yapılabilen ama Marsilya dönüşü dediğimiz çalım, Marsilya dönüşü özelliği olan bütün oyuncularla da rahatlıkla yapabileceğiniz bir çalım. Aslında McGeady Spin ve 3 Touch Roulette olarak da ikiye ayrılıyor bu hareket ama ben bugün McGeady Spin'i göstereceğim sizlere. Çünkü 3 Touch Roulette'de, yani 3 Touch Roulette'de biraz daha ağır yapıyor ve 3 kere topa dokunduğu için bu şekilde bir isimlendirilmiş. Biz bugün Marsilya dönüşlerinden McGeady Spin'i inceleyeceğiz. Tabii ki de bunun için hemen şöyle kontrol edelim. Oyuncu ayrıntılarına geldiğinizde burada Marsilya dönüşü, bilek hareketinin altında Marsilya dönüşü var. Bu çalımın olması gerekir. Oyunda çok önemli çalımlardan biridir. Çift vuruş çalımı ile birlikte tabii ki burada çift dokunuş olarak geçiyor. Konsolda çift vuruş olarak geçiyor. Ben bugün Marsilya dönüşünü nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Hem gelişmiş ayarlarda hem de klasik ayarlarda. Bu tarz videoların devamı için inanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Hadi gelin Cruyff'le bir antrenman yapalım. Şimdi oyunda biliyorsunuz ölü yaprak vuruşu var. Şimdi neden ölü yaprak vuruşu, ne alaka diyeceksiniz. Ölü yaprak vuruşunda topun nereye doğru falso alacağını siz belirleyemiyorsunuz. Ölü yaprak vuruşunun özelliği bu aslında. Ama buradaki bu çalımdaki en önemli özellik şu. Bazen çift vuruşta da yönünü belirleyemiyorsunuz. Ama buradaki en önemli çalım istediğiniz yöne yapıyor olabilmeniz. Bu çok büyük bir artı ve ciddi anlamda da keyif veriyor. Şu anda gelişmiş ayarlarda oynuyorum ve gelişmiş ayarlarda nasıl yapabileceğimizi göstereceğim. Şimdi sağ parmağımızı bir kere tık sağ tarafa bastığımızda hareketi yapmak istediğimiz yöne doğru yukarı ya da aşağı hareketimizi yapıyoruz. Bir kere buna tık bastıktan sonra yukarı yapmak istersem yukarı doğru elimi sürüklüyorum sol taraftan. Eğer ki aşağı yapmak istersem sağ bir kere tık yaptıktan sonra aşağı doğru hemen bir kere elimi kaydırıyorum. Tabii ki çapraz yaptığınızda da çapraz yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani oyuncunun yönü ne tarafa dönükse oraya doğru çizmeniz lazım. Şu anda Cruyff'u görüyorsunuz.
Bu hareketi yapmak istersem Cruyff'le şu anda Cruyff'un sol çaprazına doğru bu hareketi yapmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi eğer ki normal yaparsam bakın farklı bir yere yapayım. Bakın farklı çalımlar yapar. Bu çalımları falan da gösteririm isterseniz ama bizim şu anda özellikle de ceza sahası içerisinde girdiğinizde şu bölgede arkadaşlar çok rahatlıkla önünüze alıp ister pas verebilir, pas opsiyonunu kullanabilir, isterseniz de şut çekebilirsiniz. Dış falsosu da olduğu için diğer tarafta da yapabiliyorsunuz. Bakın burada da göstereyim. Burada şöyle yaptığınızda önünüzü bir anda açıp kaleciyle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Dediğim gibi işe yarayan çalımlar. Yoksa bütün çalımları yapabilirsiniz ve hepsini gösteririm ama ben oyunda en fazla sizin işinize yarayacak çalımları göstermeye çalışıyorum. Burada isterseniz diğer türlü de yapabilirsiniz ama tabii ki burada yapacağınız çalım sizin çok fazla işinize yaramayacaktır. Aynı şekilde buradan gidiyorken şu şekil yapıp önünüzü direkt kaleye dönebilirsiniz ya da şöyle bir çalım yapabilirsiniz. Öndeki zaten videoda göstermiştim nasıl goller atıldığını. Bu oyunun en önemli çalımlarından biri. Özellikle elinizde alıştırdığınızda çok büyük bir fayda olacağı için Marsilya dönüşü olan oyuncularla bir ön hat kurabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde bakın yine geliyorum. Bastım. İstediğiniz gibi de yapabiliyorsunuz. Tekrardan geldim. İsterseniz aşağı doğru yapabilirsiniz ve bu şekilde gol pozisyonu bulabiliyorsunuz. İsterseniz gelin bir de klasik ayarlara geçelim. İnanın ki onda da çok kolay. Bir de klasikte göstereyim. Dostlar klasikte de sadece iki tuşa basmanız gerekiyor. Biraz önce sağ tarafa, ekranın sağ tarafına sağ parmağınıza bir kere tıklayıp yön vereceğinizden bahsetmiştim. Bir kere depara basıp, yani depara bir üzerine basıp aşağı ya da yukarı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi depara giderken bir kere, yani elinizi depardayken, şu anda koşuyorsunuz mesela. Elinizi depardan kaldırıp bir kere tık depara basmanız lazım. Kaldırıp bir tık daha basmanız gerekiyor. İsterseniz şu şekilde koşmadan da yapabilirsiniz. İsterseniz koşarken de yapabiliyorsunuz. Yani çok rahat iki tane tuşa basılarak yapabilecek ve oyunda fark yaratabilecek bir kesinlikle çalım arkadaşlar. Klasik ayarlarda da bu şekilde yukarı doğru gitmek gerekiyorsa da yukarı mesela bu şekilde yaptığınızda şunu yapacaksınız. Elim yanlış tuşa girdi. Farklı çalımlar da var yapabileceğiniz. Bakın normal ileri bastığımızda şu şekilde geçebiliyorsunuz ama bu genelde çok işe yaramıyor. Ama bu çalımda çok rahatlıkla defansı alt edebiliyorsunuz. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.